Motomax ve izleyicilere selamlar. Ee, bugün e, Bogota Alpinestars Bogota Pro ceketimle alakalı e, kullanıcı görüşlerimi ve birazcık e, teknik bilgilerinden bahsetmek istiyorum öncelikle. E, ben motosiklet, e, bu motosiklet ceketini neden aldım? Birden fazla kullanışlı iç, olması için. Bu çünkü üç mevsimlik bir ceket olarak geçiyor. E, yani üç mevsimlik olmasının sebebi su geçirmiyor e, ve aslında sıcaklığı da yakmıyor. Çünkü şöyle gördüğünüz mesh paneller var. Bunlar ziplerle yapılmış ve kliplerle kilitlenerek kullanılabiliyor. Seviyesini, ne kadar hava almasını istediğinizi seviyesini belirtebiliyor, belirleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda sırtında da aynı mesh panelden mevcut. Yine zipler ve kliplerle, hatta en son kısımlarına getirdiğinizde şöyle poşetlerle çıkmasını önleyecek, engelleyecek şekilde tasarlanmış. Bunun dışında kollarda aynı şekilde zipler ve e, ko-, kendi kolunuzun kalınlığını ayarlamak için, çünkü bunu açtığınızda biraz genişliyor. E, orada bunu ayarlamak için burada cırt cırtlar mevcut. Aynı zamanda burada da klipler mevcut. Bu kliplerle kolunuzu da ayarlayabiliyorsunuz. Dış kısmı normalde su geçirmez bir katman aslında. Ama bunun dışında, e, bu fazla suya fazla su emdiği zaman, e, bir noktadan sonra geçirme ihtimali olabiliyor. Dolayısıyla bunu istinaden bunu düşünüp aynı zamanda bir şey yapmışlar. E, sırt ekstra bir katman daha yapmışlar. Zaten aslında ceket üç katmandan oluşuyor. E, fazlaca fonksiyonel olarak bir sürü cebi bulunmakta. İçeride dört, dışarıda dört şeklinde, e, dört tane cebi mevcut. Bunlardan üç tanesi su geçirmez, gerisi normal cepler. Arkada bir tane daha çanta diyebileceğimiz boyutta şöyle bir, e, cep mevcut. Bunun içerisinde de bunu taşıyabiliyorsunuz ve hiç rahatsızlık vermiyor. Bunu günlük hayatınızda dışarıda bile giymeniz mümkün çünkü önü kapatılabilir vaziyette olan bir katman bu. Direkt su ve rüzgar, e, önlemek için. Çünkü mesela rüzgar olarak da düşünebilirsiniz, şöyle düşünebilirsiniz. Ventilasyon istiyorsunuz, içerisi sıcak olmasın istiyorsunuz. İçlik, e, termal içlik olan kısım şu kısım yani. Bunu giymek istemiyorsunuz diyelim. Bununla pairleyip giyebilirsiniz. E, bunların üçü de birbirine, e, bir sürü kilit mekanizmalarıyla, e, takılıyor. Şöyle göreceğiniz üzere. E, bunlarla birbirine bağlanıyor. Basit bir şekilde benim için hani benim ihtiyacımı tam anlamıyla karşıladı. E, başka hiçbir cekete ihtiyacım yok. Hatta bunun pantolonunu da almayı düşünüyorum. Çünkü kendi orijinal pantolonu da aynı fonksiyoneliteye sahip. Yazın ve kışın iki zamanda da kullanabiliyorsunuz ve diğer bir sürü ceketin aksine yüz seksen derece değil iki yüz yetmiş derece, yani neredeyse işte bir tulum ya da çift parça tulum kapasitesinde pantolon bağlama şeyine, e, parçasına sahip. Bunun dışında belinizi de ayarlayabildiğiniz bir sürü cebi de olan, aynı zamanda rüzgarın boynunuzu çarpmasını veya ceketin oynamasını engelleyecek şöyle bir boyun kilidi de mevcut. E, bu Alpinestars Bogota Pro ceket e, gerçekten çok bana keyif veren bir ceket oldu. E, umarım pantolonu da alacağım. Şimdilik görüşmek üzere.